Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Gizem Hanım.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? İki tane restoranım var şu an, onları işletiyorum.
Yuh, gerçekten mi?
Nereden buraya geldim? Çok kısaca <laughs> anlatayım.
Aa, evet.
ee, İTÜ Çevre Mühendisliğinden mezunum ben. Yüksek lisansımı da yaptım ama kendi işimi hiç yapmadım. Ee, orada eşimle tanıştık. O orada dans eğitmeniydi.
Evet.
Ben de orada dansa başladım. Dansa başlamayı çok istiyordum zaten.
Aha.
Sonra e, işte tangoyla başladım, salsaya devam ettim derken ben bütün dansları, dans kurslarına gitmeye başladım ve öğrenince de eşimin asistanı oldum.
Evet.
Beraber ders vermeye başladık.
Allah Allah, ne kadar güzel.
on sene dans ettim ben.
Evet.
<laughs> İşte eğitmenlik yaptık beraber. Ee, ondan sonra o iş bir şekilde bitti.
Aha.
Bitince biz de dedik kendi artık bir işimizi kuralım. Eşimin böyle bir şey niyeti vardı yemek yeri açmakla ilgili. Öyle bir lokanta açtık.
Evet.
Beş sene sonra da bir restoran açtık. İki tane restoranımız var şu an.
Ee, yine acıktım sevgili izleyenler ya.
<laughs>
Allah kahretsin, yine ne oldu ya? Ay, öf Gizem Hanım.
Gastronomi sorusu varsa çok güzel olur yani. Denk gelir.
Kesin vardır. Kesin var.
<laughs> Dans, dans da olabilir.
Doymuyor bu. Kesin vardır.
<laughs> İnşallah.
Kesin. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyidir, ben çok severim. Zaten en iyi derslerimden, yani Türkçe çok iyiydi benim lisede falan.
Hı hı. Aha.
Bütün arkadaşlarım kıskanırdı beni. <laughs> Severim yani. Öyle çok bulmaca şeyim falan yoktur ama öyle okumayı çok severim.
İyi, harika.
İyidir diye düşünüyorum.
Ay hadi bakalım, bir tahmininiz var mı şu an?
Bakalım.
Yarışmacıları da gördünüz.
Yani yedi yaparım diye düşünüyorum ya.
Hadi inşallah.
Ya İnşallah. Bir aksilik olmazsa.
Hadi inşallah bakalım. Ufak ufak başlayalım mı?
Bak başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Futbol, hentbol ve su topunda kale çizgilerinin kesişme noktalarından her biri.
Hiç bilmem. Bir harf alayım.
Tamam.
Bilmem yani.
Ö.
Köşe.
Köşe doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli mecaz anlam soruyoruz bakalım. Mecaz olarak ortak harcamalarda paranın toplandığı kişi.
Hmm. Bir harf alayım.
Tamam. Basit düşünebilirsiniz bunda da. S.
S.
Paranın toplandığı kişi.
Kasa.
Kasa doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Geldi efendim gastronomiden gelenler.
Hadi bakalım. Bilemezsem çok ayıp olur yani.
Buyursunlar. Ay bilirsin.
<laughs>
İçine türlü malzemeler konularak sarılmış yufka ekmeği.
Börek.
Değil.
Nasıl?
Ve işte başka bir şey. Siz yufka ekmeği.
Yufka ekmeği.
Yani siz sarıp pişirdiniz. Bu zaten yufka ekmeği arasına koyup sarılıyor. Sarılınca ne oluyor?
Ee, sarılınca ne oluyor?
Evet.
Dolu.
Yok böyle, böyle, böyle sardık.
Sardık. Ha dürüm. Dürüm, dürüm.
Dürüm doğru cevap.
<laughs> <laughs> Çok emindim börekten yani.
Be- beş harflerle. <laughs> Börek nereden geldi hakikaten ya?
Börek de olabilirmiş ama sanki.
Ama pişmiyor ki. Bir de yufka ekmeği diyor, yufka demiyor.
Ha evet doğru. Pişirme. Yufka demiyor tamam.
Evet.
Okey. <clears throat>
Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Sağlama, elde etme anlamına gelen bir kelime.
Tedarik geliyor aklıma.
Gibi bir şey.
Tedarik elde etme.
Zaten bunu da etme fiiliyle kullanırız.
Hmm.
E harf alalım bir tane.
Harf alayım bir harf.
Aldık bir tane harf. T.
Tedarik etme. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. N.
Temin.
Temin doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Uygarlaşmamış kavim ya da topluluklar için kullanılan bir sıfat gibi bir şey.
İlkel diyeceğim ama. İlkel.
Bir de bunlar vahşiler.
Vahşi. Hı.
Evet.
Kel, e, harf alayım.
Alalım. R.
R.
Eski Türk filmlerinde e, şeyler.
Aa, şey mi? Ee, barbar.
Barbar doğru cevap. Sonra da yenilirler. <laughs> Sevgili izleyenler. Alt harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Arkası kabarık ve yüksek, oturacak yeri geniş, tek kişilik koltuk.
Berjer.
Berşer doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime özel isim. Gelsin bakalım. Orta oyununda kavuklu ve diğer kişilerle karşılıklı konuşarak oyunu yürüten ve oyuncuları yöneten kimse.
Bunu da bilmem. Harf alayım.
Harf alın. Harf aldık. P.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. K. Kavukluyla beraber duyarız zaten.
Hmm.
Kavuklu nokta nokta.
Hiç bilmediğim şeyler. Bir, bir harf daha alayım.
E alın harf alın. Aldık, harf aldık. Ş. Alın efendim, süre gidiyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. A.
Bir, bir şey kar mı?
Ne?
Bir şey kar yani. Paş, paşekar.
Evet, ne? Hayır.
Peşa,
Ben de doğru bildiniz sandım.
peşakar.
Hayır.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
<laughs> R olmasın. Pişekar.
Pişekar doğru cevap.
Çok zor bir soruydu benim için. <laughs>
Gerçekten bayağı bir yordu bizi Pişekar.
Ya evet.
Süremizi yedi.
Yedi yani. Ha, hızlanıyoruz.
Ee, evet, yani şu an yarışmanın ortasındayız. iki bin yedi yüz puanımız var.
Ortasındayız az.
O çok iyi aslında ama bir dakika otuz dört saniyemiz var.
Süre azaldı. Tamam.
Yani alabileceğimiz on yedi harf var, alacağımız zaman yok gibi.
Harf alayım deyip durduracağız artık.
Bakalım neler yaşayacağız. yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Odun ve kömür gibi ısınma amacıyla satın alınan madde.
Harf alayım.
Aldık. Basit düşünün gibi bir şey değil.
Yakıt. Yanacak.
O, yakacak doğru cevap.
Yakacak.
Bir an ödüm koptu Gizem Hanım. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Canlılık, devinimlilik, hareketlilik anlamına gelen bir sözcük.
İngilizce kökenli mi?
Fransızca kökenli.
Mobilite değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık, harf aldık. D.
Dinamizm.
Dinamizm doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Ee, Türkçe ve Arapça kökenli birleşik e, bir kelime soracağız. E, buna harf almanıza ihtiyaç olmayacaktır diye düşünüyorum.
Tamam.
E, gelsin bakalım. Bir hastanede sağlık hizmetlerinin düzenlenmesi, yürütülmesi ve denetlenmesinden sorumlu yönetici.
Hastanede.
Hastanede yönetici kim var?
Yönetici. Ee, başhekim.
Başhekim doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Arapça, Türkçe kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Görünür olmaktan çıkmak. Görünmez olmak.
Kaybolmak.
Kaybolmak doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime, yoksunluk eki almış, Fransızca kökenli sıfat. Baş kelimenin kendi kaldı mı söylemediğim. Gelsin bakalım bunun nesi yok. Belli kural ya da ilkelere uymayan anlamına gelen sıfat.
Ee, harf alayım.
Harf alın. Aldık. T.
Sizle bitiyor değil mi?
Evet. Öyle olmalı. Yoksunluk eki var diyor.
Belli kurallara uymayan. Mesnetsiz gibi bir şey değildir değil mi?
Değil. E harf alın.
Harf alayım.
Evet.
Harf alayım. Ee, harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha. Oh. Bir tane daha alalım isterseniz.
Bir tane daha alalım.
Aynen. Süreniz de gidiyor.
No, no, no. Bir tane daha alalım. Sistemsiz.
Sistemsiz doğru cevap.
Çok şey olabilirdi yani.
Ne?
<clears throat> Çok şey olabilirdi.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sistemsiz hemen gelmez harfsiz yani insanın aklına.
Yani bir zorlayıcı bir soru.
Bayağı bir şey olabilir, evet.
Yani ben de tedirgin <laughs> olunabilir diye düşünmüştüm. Son iki sorumuz yirmi bir saniyeniz var.
Son iki soru. Tamam.
on tane harf alabilirsiniz.
Tamam.
Yani bunları doğru kullanırsanız birinci olmanız işten bile değil.
Tamam.
Efendim ilk e, sorumuzun <clears throat> karşılığında tek kelime bir cevap isteyeceğiz. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Yakınındaki biriyle sessiz bir şekilde konuşma.
Harf alayım. Fısıldaşma.
Evet, fısıldaşma doğru cevap. Son soru. İki kelime cevap ve askerlikten geliyor. <laughs> Gelsin bakalım nasıl geliyor. Astsubaylıktan bir alt basamaktaki askeri rütbe.
Harf alayım. Harf alayım.
Harf alayım.
Al, tamam artık.
Harf alayım. Uzman çavuş.
Uzman çavuş. Doğru cevap. Gerçekten Gizem Hanım e, stratejiyle kazandınız.
Evet, gerçekten.
Gerçekten son yarışmacı olmanız çok işinize yaradı.
<laughs> İyi oldu.
yedi bin altı yüz puanla Ufuk Bey'in e, yıkılmayan birincilik koltuğunu devirdiniz vallahi, attınız.
Evet. Tekrar geleceğim demek oluyor bu, değil mi?
Tekrar geleceksiniz demek. O hafta finalinde beraber yarışacağız.
<laughs> Yaşasın.
O yüzden e, selamı isterseniz hafta finalinde gönderirsiniz.
Yok.
Ve <laughs> kimse merak etmez zaten, denmez.
Kimse beklemiyor zaten. <laughs> Gerek yok. <laughs> Beklemiyor.
Gizem Hanım. <laughs> Harika.
<laughs>
Ee, hafta finaline gideceğiz ama eli boş gitmeyeceğiz. Size bir kitap armağanımız var.
Tamam. Çok teşekkürler.
Diğer yarışmacılarımıza da var kitap armağanımız. Harika bir yarışmacı ekibimiz vardı bu akşam. Hepsini bir alkışlayalım lütfen.